Analizcinizden herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinin yeni bölümlerinde neler olacak? Cevahir ne yazık ki Cihan'ı kaçırdı. Fakat ona bir şey yapacağını tahmin etmiyorum. Ancak kurduğu tuzak ile e, Cihan ölebilir arkadaşlar. Ve acaba tıpkı e, Seyit ve Hanife gibi Cihan da diziye veda mı edecek? Hatta Cihan'ın ölümü Baran'ın elinden mi olacak? Kurduğu tuzak yüzünden hani bir kapıyı falan açar ve o kurduğu tuzak yüzünden Cihan'ın vurulma ihtimali söz konusu olabilir mi? Dileğimiz o ki omzundan falan vurulması ve e, Cihan'a bir şey olmaması ama e, Cihan uzun süredir partnersiz ve işte Havin olabilir mi ya da başka biri gelebilir mi diye düşünürken acaba dizinin e, akıbeti açısından farklı bir yol mu izlenecek? Cihan ölecek mi? Bilmiyorum. Ancak e, ilk aklıma o geldi benim, Cihan'ın ölme ihtimali. Hatta eğer final yapacaksa kesin ölür diye düşünüyorum. Ama birçoğunuz final yapmaması gerektiğini, dizinin farklı bir hikayeyle devam etmesi gerektiğini yazmışsınız. İnşallah öyle olur. Zaten Fırat'ın Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği var. Hasan'ın yaptıklarının ortaya çıkması, Hasan'ın cezasını çekmesi vesaire. Hatta acaba Fırat Kudret Bey'in ortancı çocuğuysa öldü zannedilen ve e, Azade tarafından Hasan'a emanet edilen bir çocuksa bu gerçek de ortaya çıkınca Azade'nin yaptıklarının e, ve e, Azade'nin yaptığı hareketin pek bir e, şeyi yok, hani oluru yok, öyle söyleyeyim. Kudret Bey şimdiye kadar e, Hasan'ı sineye çekti fakat Azade'nin bu yaptığı gerçekten çok ağır olacak ve e, acaba Cihan öldükten sonra Fırat'ın Kudret Bey'in oğlu olduğu mu ortaya çıkacak? Yani bir çocuk kaybettikten sonra başka bir çocuğu olduğunu mu öğrenecek? Bilmiyorum. Bir ihtimal arkadaşlar. Yani benim aklıma o geldi. Sizin de fikirleriniz varsa lütfen paylaşın. Ee, Baran ve Dilan'ın da önümüzdeki bölümlerde güzel sahneleri, aşk dolu sahneleri gelmeye devam edecek. Hatta Dilan'ın hamilelik haberini alacağız. Acaba e, vurulduğunda mı, hastanede mi öğrenecek diye yazmıştık. Fakat bir yorumcumuz e, söylemiştik. <laughs> Yani siz yazmıştınız, ben söylemiştim. E, bir yorumcumuz da e, hayır, e, Fırat'ın, e, özür dilerim, yok, hastanede değil de Baran cezaevine girdiğinde hamile olduğunu öğrenecekmiş. Baran'ın cezaevine girme olayıyla alakalı önceki videolarımızda birçok kez konuşmuştum. Şiar'ın ölümüyle e, muhtemelen Şiar'ın ölümü üzerinden Baran bir süre nezarethanede, hani cezaevi demeyelim de polis gözetiminde tutuklu bir şekilde nezarethanede kalabilir. E, ve bu süreçte ne yazık ki Azade e, konakta Dilan'ı rahat bırakmayacak ve Dilan'ın da Sabiha'nın yanına gitme ihtimali var demiştik. Hatta acaba e, bir işte Cevahir'in Dilan'ı kaçırma ihtimalinden bahsediyordu yorumcularımız. Sabiha'nın evine gittikten sonra mı kaçırılma olacak diye yorumlamıştık. Ya bilmiyorum, işte benim ilk aklıma gelen bunlar. Ee, sizin de fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Acaba Cihan diziye veda edecek mi? Ee, ya da Ee, işte Dilan hamile olduğu haberini ne zaman alacak? Hastanede mi yoksa Baran cezaevine girince mi? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu arada Fırat'ın da Hasan'ın oğlu olmadığı gerçeği, işte Kudret Bey'in oğlu olduğu gerçeğinin gün yüzüne çıkacağını, Azade'nin işte bu Fırat meselesinde bir parmağı var mı yok mu? Bütün bunlarla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Hızlı bir şekilde yorumlara değer vereceğim arkadaşlar. Sabiha Cihan'ı kurtararak Baran'ın güvenini kazanabilir. Dilan'ın kaçırılması durumunda Cevahir'i yok etmek için birleşecekler. Çünkü eminim ki halk Baran'dan ayrılmak yerine Dilan'ın vurulmasını, kaçırılmasını, Baran'ın onun için savaşmasını görmeyi tercih ediyor. Yabancı bir yorum burada, halk <laughs> derken yani hani izleyiciler demek istemiş, yorumda halk olarak çıkmış ama güzel bir yorum. Mantıklı. Acaba Sabiha Cihan'ı kurtarır mı? Hani biz ölür diye düşündük ama belki de Sabiha Cihan'ı kurtarır ve Baran'ın gözüne girer. Birlikte uykuya dalacaklarını gösterdikleri için ya birinin öleceği ya da ikisinin öleceği ya da belki Baran ya da Dilan uçurumdan düşerek hafıza kaybı yaşayacağı endişesiyle izlemeyi bıraktım. Kesin olan bir şey var ki sadece kan gövdeyi götürüyor. Onun yerine kurşun önünde duracak olan Hasan ya da babaanne olmalıdır. İzlememeye çalışacağım demiş yine yabancı bir yorumcumuz. Yorumu biraz anladım, biraz anlamadım arkadaşlar. iki bin yirmi dört demiş bir yorumcumuz da. Bu arada yeni yılınız şimdiden kutlu olsun. İnşallah güzel bir yıl olur. Yani iki bin yirmi üç Türkiye açısından çok sıkıntılı geçti. Depremler olsun, ekonomik krizler olsun. Ne bileyim işte her şey, hatta son zamanda ne yazık ki e, yakın tarihlerde şehit haberleri aldık. Hakikaten e, üzülüyoruz. E, elimizden bir şey de gelmiyor dua etmekten başka. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Allah hepimizi korusun. iki bin yirmi dört yılı bütün insanlık için, bütün dünya için güzel bir yıl olsun. Savaşlar da devam ediyor. Yani hakikaten Orta Doğu'da, Filistin'de, yani orada Orta Doğu'nun her yerinde kan gövdeyi götürüyor. Bilmiyorum, bu Müslümanların Müslümanlarla derdine hakikaten anlamış değilim. Hadi şeyi anlıyoruz. Hani Müslüman olmayanların Müslümanlarla olan derdini anlıyorum ama Müslümanların Müslümanlarla derdine onu çözemedim hala. Bakalım neler olacak. Çok da konuşmak istemiyorum. Ee, sevmiyorum e, böyle yorumlamayı, yorum yapmayı. Ee, İnşallah e, bütün dünya için güzel bir yıl olur. Dilan'a Baran ne gösterecek bilmiyorum. Bence komik bir şey <laughs> gösterecek. Kahvaltı hazırlamış. Ya kahvaltı ya da akşam yemeği miydi bilmiyorum. Öğle yemeği de olabilir. Tam hatırlamıyorum şu anda. Neymiş efendim? Bile isteye kötülük yapan cezasız kalmamalıymış. Kudret Ağa sen önce kendi bitini temizle demiş. E, Sevina Nura arkadaşımız. Ha, Sevina Nuran herhalde. E, hakikaten çok haklısın. Yani Kudret Bey millete akıl vereceğine önce bir kendi Hasan'a yaptığı şeyleri düşünsün. Seyit e, sırları gizliyor. Sabiha da Cevahir'den korkarak düğünü ben taradım dedi. Aslında Cevahir yapmış bütün kötülükleri. Cevahir Sabiha ve Baran'dan intikam almak için Dilan'ı kaçırmaz inşallah. Ee, keşke Azade'yi kaçırsalar. Azade ve Hasan'ın kötülüklerinden sıkıldık artık demiş bir yorumcumuz da. Dilbar seni çok seviyorum. Baran ve Dilan arasında küslük ve dargınlık başladı. Sanki odaya gelen koltuk kullanılmaya başlayacak. Baran konaktakiler Sabiha Dilan arasında kalacak gibi. Bu da aralarında devamlı tartışmaya neden olabilir. Neyse ki çok uzun sürmedi ama bu yeni tartışmalar olmayacak anlamına gelmiyor arkadaşlar. Azade bu olaylar üzerine bir de Fırat ve Gül evliliğini duyunca konakta ortalık karışacak. Cihan'a bir şey olacağı için Baran kardeşini kurtarmak için harekete geçer. Dilan Baran'a bir şey olacak korkusuyla Baran'dan ayrı kalmaz. Sanki Cihan yine Dilan'a karşı bir tavır alıyor. Cihan'ı kurtarmak için Dilan silahın önüne atlayıp vurulabilir. Baran biraz şüphelendi, Sabiha yalan söylüyor diye bizim bir erkek düşmanımız var dedi. Bence Ayten Hanım'ın ölümüyle Azade'nin bir ilgisi olduğunu sanmıyorum. Fırat'ın Kudret Bey'in oğlu ama hiç konusu olmadı. Yine Kudret Bey benim bir oğlum daha vardı öldü diye ben de sizin gibi düşünüyorum demiş yorumcumuz. Ee, çünkü Azade Karabey olmayan birini kabul etmez. Ee, Cevahir Hasan'ın Dilan'ın öldürülmesini yasakladı. Azade'yi cezalandırması gerekiyor. Kötü davranın ama öldürmeyin. Bu psikopat Baran'ı yenemez. Baran'ı sevdiğiyle mutlu görerek ölecek ve hapse atılarak yavaş yavaş ölecektir. Yabancı bir yorum. Dilan'ın trip atması beş dakika bile sürmedi. Kıyamaz kocasına. Romantik çiftimiz sonsuza kadar mutlu olurlar inşallah. Bence final olmaz. Seyirci olarak ilk defa bir diziyi bu kadar sevmişken lütfen final olmasın. Dilbar'ımızı çok seviyoruz. Finale gidiyor dizi. Bari mutlu sonlu olsa acaba final mi olacak demiş başka bir yorumcumuz da. Yani hani dediğim gibi Seyit ve Hanife'den sonra eğer Cihan da ölürse kesinlikle final yapacak arkadaşlar. Ya da konuyu değiştirecekler. Bakalım neler olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İyi akşamlar diliyorum.